Selam gençler, ben Yunus. Bugünkü videomuz BRM5. Bugünkü deneyeceğimiz silah benim main silahım olan M4 A1 deneyeceğiz. O silah var ya, bu dünyada dur, abartmayacağım. Bugün onu deneyeceğiz ve ben bunun bir dizaynı bana ait olduğu için ya bunu ben değişik şekilde etmiştim. Şöyle basayım. Laser ışık, şöyle iki tane tuturdum, susturucumuz var. Ya yine tan renginde yapıyor. Ben siyah renginden iyice yaptım. Çok iyi aslında. Şimdi bugün o bebeği deniyoruz. Dur bekle. Açayım daha rahat görün diye. Bugün bunu deneyeceğiz. Al. Şimdi sonra hemen toplayalım şarjörlerimizi. Değil. Şimdi buraya alalım. Tamam. Hadi videoyu geçmeden evvel abone olun, like atın, yorum yazın. <laughs> Bir de kortumuza gelmeyi onu unutmayın. Böyle şimdi işe başlayabiliriz. Yine ciddiyetim üzerine değil. Ha dün niye video çekmediğimi de anlatacağım ama değil çektiğimi bilenler bilir. Bir de onu anlatayım. Dün benim Konya'ya gitmem lazımdı, bir cenazemiz vardı. Oraya gittim dün, ondan iyi kod sessizlik gelmedi ama haftaya pazar günü gelecek. Böyle 15 gelecek, sonra aklıma ona bir senaryo çıkaracağım. Güzel bir senaryo. Şöyle çıkardım. Oraya kadar hızlandırmaya basarım büyük ihtimal. Çünkü yapmam lazım. Sıkılmayın. Yorumlarınızı okuyorum elbette. O yorumlarınız çok önemli. Ya yazın o yorumlara. Ay takipçinin gelmeden onu okurum. Şurada böyle takalım. Bir şuna yani tekrar.
Lan niye ölmedin lan? Aha öldü. Lan senin Allah. Öl. Tamam. Bekle. Şunu açalım. Evet, biz açalım. Red Leader. Bunun iki tür var. İki hali var. Nasıl? Dur bekle. Birisi böyle görünemezsin, birisi de gerek görüş taktığım zaman çıkan orada. Onları biraz daha göstereyim size. Şöyle. Silah iyi. Ha bakın, özgün bir tasarım var mı? Var çünkü. Ama nasıl orada?
I'm hit.
Aa. Oh. Evet. Can basmaya gerek yok. Şunları da bundan be.
Spicy meat. <laughs> Yeah, boy.
Çık oradan, çık. Çık. Tamam. FPS'den.
I've been shot.
Hemen. Benim ben hani anladım. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya. Adam gelip bir kondu. Vurdum. Niye orada ben bekletip vurmadım? Niye? Canım. Gel geç orada ben ilk paslarım olması bir kokum oldu. Ay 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 ay.
Ey. <laughs> Orayı keşke diye basmasaydım ama ben ay benim kafamı <laughs> affedersiniz de öyle çünkü <laughs> kafamı elik basmadım ve orada tok diye. Pardon. Azıcık hasta olmuşum. Orada soğuk havayı nasıl yediysem artık. Dur şeyi nasıl söyleyeceğim bu arada? Nasıl kanal bu arada. İçeri göstereyim ya. Şu tarafta göstereyim size. Ya bunlar da hep değil. Bir de var ya, bunlar da full güzel bir silah ya. Farklı marka süper iyi olur bence. Benim tahminim. Bence burası ne? Burası kapat. Kapat. Şimdi çağırdık, dur öyle. Ne yapacağım? Değil. Bu Ece işte çıkan bunun kendi gene buradan dur ya, yani yanlış yaptık. Şunu kapat. Bu kendi kendine sen burada Sage bu gece işte taktığımız zaman şimdi hani bir taktınız ya, gece taba bassanız weapon bu böyle, bu kendi az önce gördüğünüz şey, bu gece görüşe taktığınız zaman silah buraya gelip dur yani buraya basıp böyle kendini şey yapanlar ya şey oluyor. Şimdi siz gerçek şunu göstermek istemiyorsunuzdur. Basıyorsunuz, geliyorsunuz. Aa, açık şu an. Takayım. Aa, bu oluyor. Safe zone şey abi. Şöyle gerçek bir ışık vardır. Şimdi ben onu anlatacağım, yine anlatacağım size. Gerçek bir ışık var, onu saklamak istiyorsunuzdur. Sonra bunu açıyorsunuz işte, bu gece şu taktığınız an açılmıyor tabi.
Bu lamba arkadaşlar buraya basıp buradan bu red bu kendine böyle kendi gösteren bir red visimiz var. Bir de bunun kendi ır falan açıp böyle taktığınız zaman aynı şekilde ya bu pek bana pek uymayan bir ışık. Bunu kendiniz açacaksınız. Böyle oluyor. İkisi de öyle. Kavram. Ona parayı öyle. Edelim arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Videoya abone olun, like atın. <coughs> Yorum yazın. Dediğim gibi birazcık hasta olmuşum. Kusura bakmayın, hasta hasta çekiyorsam bu videoyu sırf sizin için çekiyorum. Ondan sonra bir abonenizi, bir like, bir yorumunuzu alırım. Bay bay.